Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Happy Wheels'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün dayıyla yapacağız. İlk bölüme başlayalım. Kökle nitroyu. Ay, düştük. İlla yürüyen merdivenden indirecek. Bas diyor. Oo. Şey varmış. Ha, asansörün altına sıkışmış girmeden. Orada nitroyu görmesem ben yavaş yavaş ilerlesem kafamda patlardı onlar. Evet, dayı donatı aldı. Kids Zone, çocuk yeri. Oo, çok yükseğe çıkamıyormuşuz. Neyse, buralar basit zaten. Burada zorlamaya gerek yok. Oha. Bu sefer değil. Bu sefer gitmedik. Vay dedi, bitti. Evet, yine freestyle hareketler falan yapacağız herhalde. Bu sefer dayıyla. Hop. Düzgün durmuyor ki. Aa, burada uçmamız gerekiyor. Hop. Güm. Koy nitroyu. Dayı hep ters dönüyor ya. Çok iyi. Hop al. Takla açarım. Hatta al burada. Hoppa. Hop. Burada da ön. Az daha kafayı patlatıyordum diye korktum ama. Allah'tan patlatmadık. Puh. Ne saçma lan. Az daha giriyordum. Bu çok basit.
Çok rahattı. Yavaş diyor. Hızlanmadan onlar ilerlemeliydim. Ha, slow burası için slow demiş. Burada ne var ki oğlum? Hop. Bunun da finish'ine gelmişizdir. Hem de bir sürü finish. Evet, dayıları klonlamışlar. Ama göz kırptı. Test 1. Ha, klonu test ediyorlar. Burada bir şey çıktı. Şüphelenmiştim zaten. Şimdi mavi olur. O fixtir. Çok basitti. Test 2. Test 2 derken. Ha, uçarak gitseydik ağzımıza yerdik. Kırmızı şeyi. Topu. Ha, oraya bastıkça dönüyormuş. Basit test 4. Olduğun yerde devam et. Açık yerden fırla gitsin. Bu da çok zor bir şey değil. Şuradan şöyle hafifçe test 5. Şu yukarı kalksık. Şuraya çıkalım da gerisini kurtarırız. Ayak önemli değil dayı sana. Zaten ayağını kullanabilsen. Geriye gitmek sıkıntı belli ki. Test 6. Bu ne? Ha, ip kopacak, tamam. Sabit dursak yeterli ya. Sadece kafamız yere doğru düş. Eğik olmaması önemli. Test 7. Of. Oho, yeniden başlama şansımız bile var. Sevdim bunu. Ya dayı ayağını kopart gitsin. Heh. Ona ihtiyacın olmayacak. Ha, bir de bağırıyor. Madem bağırıyorsun canın yanıyor. Ayağını hissediyorsun o zaman. Ana bir daha deneriz. Sabaha kadar deneriz. Sıkıntı yok. Hop.
Bu ne? 3, 2, 1. Fırlatacak herhalde. Uhu. Az daha geberiyordum ha. T8. Ha. Aşağıda kesin diken falandır. Bir de şurası kaldı zaten. Artık bitir şu testleri be. 3 dakika oldu ama. Çat. Evet, ormanlıktayız. Hızlı bir şekilde gidelim. Oy oy oy. Kafama düşmeden. Hop, buradan da yırttık. Selam leylek. Leylek misin, ördek misin, neysen. Buradan yukarı çık diyor. Burada ölüm var. Şurada iki tane ip var. O yukarı kalkacak belli. Çok belliydi. Ha. Ya amına koyayım, son anda gördüm ya. Bu sefer hızlıca gideceğim. Çuf. Orada sakin geçmek gerekiyor. Dikenler var. Aşırı hızlı indirdi lan. Ne yapacağız? Ha, şuraya uçacağız. Karşıda burada bir tahta var. Ha, finish'e geldik. Hop. Basitti. Geri geri gidelim ya. Of. Şu insin. Ha. Of, çok iyi yırttık. Çok iyi. Buraya gideceğiz herhalde. Noza koyalım. Hop. Ha. Bu durmasa 10 kere öldürdük biz burada.
Şöyle yamulturuz. O ivmeyle tık, tamam. Aynısını burada yapacağız herhalde. Aynen. Hop. Küt. Tamam, yavaş diyor. Toptan dolayı diyor herhalde. Dikenlerden. Aha, finish çizgisini gördüm. Oraya düşseydim çıldırırdım herhalde. Ne oldu arkadaşlar? Oo. Allah direkt zıplattı. Arka taraf ölmüş, o zaman ön tarafa gideyim. Yukarı çık diyor. Çıkayım. Andan sik. Ters dönerek gitmek gerekiyormuş. Çok iyi, burayı da geçtik. Oo. Hah, çok iyi. Aman abi, bir tane daha mı ya? Neyse, çok da zor bir şey değilmiş. Direkt yaptığıma göre. Çok dikkatli olmamız lazım. Küçük diken deyip geçmemek lazım. Dokunduğumuz anda kafaya tek atar. Çarpı diyor. Uçacağız o zaman. Bu sefer burayı da geçtik. İyi durdurduk kendimizi. Bura ne? Koy nitroya düş. Basitti. Bence bitmiştir. Bir dakika geçti çünkü. Hah. Ölme. Ölme. Uçuyoruz. Çuf. Aman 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 aman. Oklardan uzak dur. Kafayı iyi korudum. Ananı sikeyim, ayak girdi. Bu geri çıkıyor muydu ya?
Ha. Çıksa da çıkmasa da ben kurtuldum. Şimdi buradan hızlı bir nitroya çıkıp onlardan kurtulduk. Hop hop. Amını sikeyim, kafanı sikeyim. Evet, yine aynı yere geldik. Bu sefer kafamı korudum. İşte bu. Evet, 9 bölüm geçtik. 6 tane bölüm geçeceğiz. Onlar daha zor olduğu için oraya 6 tane bölüm bıraktım. Bu arada bir harita daha açıldı burada. Bu değil, bu. Bir tane daha yapınca 4. harita da açılacak. Şu kadını yapınca herhalde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.